Profcoin'den herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan yepyeni kazançlı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size açıklama kısmına vermiş olduğum linkten e, shininheat, yani arkadaşlar bir önceki değil ondan önceki videomda arkadaşlar e, günlük yüz T L'ye kadar kazandığımız shininheat sitesinin bir benzerinde arkadaşlar e, üyelik yapacağız arkadaşlar ve yatırımlarımızı yapıp çok güzel karlar elde edeceğiz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. shininheat arkadaşlar Shininheat'ten daha iyi bir site ve daha iyi komisyonlar veriyor ve daha iyi kazançlar veriyor. Şimdi zaten videonun e, sardırmadan izlerseniz arkadaşlar anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar e, buraya size altta vermiş olduğum linkten geliyorsunuz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buraya telefon numaranızı, ondan sonra girdikten sonra da burada e, göndermek deyip S M S doğrulaması alıyorsunuz ve kodu buraya girip onaylıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şifrenizi giriyorsunuz ve davet kodu kısmına arkadaşlar benim size birazdan vermiş olduğum e, kodu arkadaşlar açıklama kısmında göreceksiniz. Buraya gireceksiniz arkadaşlar onu. Veyahut arkadaşlar çoğunlukla e, linke tıkladığınızda zaten buraya otomatik çıkacaktır. Çıkmazsa videonun açıklama kısmına gelin. Bu videonun açıklama kısmında göreceksiniz davet kodu diye. Oradan girebilirsiniz arkadaşlar. Girmeniz lazım çünkü e, sizin için yüz on sekiz T L veriyor. Ve bu da hemen size başlamanıza yardımcı oluyor. Neyse arkadaşlar şimdi ben e, hesabımı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uygulamayı açtıktan sonra siteye üye, üyeliğinizi açtıktan sonra böyle kısımlara bir göz atalım arkadaşlar. Öncelikle bana ait kısmına geliyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada e, davetiye kodum zaten gözüküyor. Ve ayrıca de yüz on sekiz T L'lik bir deneme aldığımı da gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk başta satın alma kısmına geliyorsunuz. Mesela burada deneme versiyonu için kiralık istasyon diye bir şey var. Bakın arkadaşlar burada siz hani buna yüz T L, e, yüz on sekiz T L'nizden bunu alıyorsunuz. Ve saatlik size dört lira otuz üç kazandırıyor. Bu tabi deneme amaçlı. Ve arkadaşlar siz mesela yatırım yapmak isterseniz şöyle çok güzel bir mantık var. Mesela ee, size iki yüz lira yaptığınız zaman iki yüz liranızı iki yüz on sekiz lira yapabiliyorsunuz ve saatlik size üç lira veriyor arkadaşlar. Ve zaten üç dört gün içinde siz bu parayı kazanıyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar Küçük Güç Bankası diye bir şey var. bin T L yatırıyorsunuz mesela buna da arkadaşlar. Ve bunun karşılığında da saatlik dört lira veriyor ve bugün de yüz on liraya ulaşıyor. Ve arkadaşlar yaklaşık on günde zaten yatırdığınız parayı e, çok rahatlıkla çıkartıyorsunuz.
Pardon arkadaşlar, bunu sekiz yüz T L satın alıyoruz ve bize bin T L kadar gelir kazandırıyor. Yani hemen hemen iki yüz lira kar arkadaşlar. Güzel karlar var gerçekten shininheat sitesine göre. Ve arkadaşlar bakın, e, burada Büyük Güç Bankası'nı kiralamak dediğimizde, e, bize mesela iki bin liralık bir mevcut fiyatı varmış. Mesela siz iki bin T L buna yatırım yaparsanız, e, size saatlik beş T L veriyor. Yani günde yirmi dört saat size vereceği için beş T L'den, e, yaklaşık on beş yirmi gün, yirmi gün içinde arkadaşlar iki bin T L'niz üç bin altı yüz yirmi lira oluyor. Yani bin altı yüz yirmi T L bir para kazanıyorsunuz. Bu da bence mükemmel bir para arkadaşlar. Ee, para yatırma çekilme işlemlerinde arkadaşlar gelince burada, e, bir saniye arkadaşlar. Burada şarj kısmına geliyorsunuz. Mesela bin T L'lik yatıracaksınız. Ondan sonra, e, buradan arkadaşlar onaylamak diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan telefon numaranızı giriyorsunuz. Daha sonra zaten sizin için orada adımlar çıkıyor ve adımları takip ederek, e, paranızı yatırıyorsunuz. Ve çekme işlemine geldiğinizde de böyle hemen bir geri gelelim. Geri çekilmek tuşuna basıyorsunuz. Burada hesabınızda bak minimum para çekme tutarı da bu arada arkadaşlar iki yüz T L. otuz altı saat içinde banka hesabınıza yansır diyor. E, diyelim bin T L. Siz böyle yazıyorsunuz. Daha sonra onaylıyorsunuz. Önce bank kartınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, burada bank kartı bağla diyorsunuz alt kısmında. Adınız, banka hesabınızı giriyorsunuz. Ve arkadaşlar ondan sonra tekrardan o kısma gelerek, e, geri çekilmek diyerek paranızı geri çekebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada başka yapmanız gereken bir şey yok. Ama yani arkadaşlar kazançları, komisyonları daha yüksek. Ee, bence buraya yatırım yapmayı düşünüyorsanız bence mantıklı arkadaşlar. Şimdi ben mesela bu yüz T L'lik olanı alabilirim. Ee, onaylıyorum. Deneme versiyonu zaten arkadaşlar. Mesela saatlik bana dört lira otuz üç falan gelecek böyle. Yani bunun bu deneme bir şeysi çekiliyor ama onu bilmiyorum tabii de arkadaşlar. Onu bir önce bakmamız lazım. Zaten iki gün içinde o param geri gelecek. Yani arkadaşlar bu kadar. Ondan sonra takımlarınıza gelip takımlarınızı artırabilirsiniz. Mesela burada davet davetim diyerek arkadaşlarınızı davet etmek diyerek bakın arkadaşlar buradan kopyalayıp linkinizi arkadaşlarınıza paylaşarak da gelirlerinizi artırabilirsiniz. Ve arkadaşlar kayıt olurken de burada çıkan numarayı zaten e, e, aç videonun açıklama kısmında göreceksiniz. Oradan arkadaşlar onu girip siz de bu yüz on sekiz T L ile başlayabilirsiniz siteye. Ve bu da mükemmel bir şey. Neyse arkadaşlar mesela, e, bir kişi ta-, e, davet ettiğinizde Ve e, temsilcisi üçüncü seviyeye kadar ücret temsil e, ücret komisyonu alıyorsunuz. Mesela iki kişi, üç kişi davet ettiğinizde bu B üyesi, C üyesi derken yüzde on iki, yüzde on beş yani komisyonlarınız da büyüyor. Yani arkadaşlar sistem basit. Sistemde arkadaşlar elinizden geldiği kadar referans kasın. Ve arkadaşlar yatırım yapıp bu makinelerden alıp satın yani arkadaşlar. Güzel getirisi var. Yani şu anlık bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu arkadaşlar e, şu andan itibaren durdurup bu videoyu beğenmeyi arkadaşlar, daha sonrasında e, Profcoin kanalına abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelin arkadaşlar ve burada sizlere anlık olarak hemen paylaşıyorum. Siz erkenden yatırma şansınız oluyor. Çok güzel sistemler paylaştım şu kaç günde. Hepsi çok kazançlı. Yani arkadaşlar o yüzden siz de buradan hemen gelip videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize bol kazançlar.